Türkiye halkı bölgeye yardımlarını sürdürüyor.
Çok aziz ve muhterem kardeşlerim. Hepinizi hürmetle ve muhabbetle selamlıyorum. Selamun Aleyküm. Ülkemizin dört bir tarafından hava şartlarının müsait
Devletin resmi organları Türkiye'den toplanan yardımları Filistin'e gönderirken 2008'deki kampanya ile ilgili çarpıcı bir iddia gündeme geldi. Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı Hasan Bitmez, Gazze'ye yapılan saldırı sonrası toplanan paraların Gazze'ye ulaştırılmadığını ve Vakıfbank hesabında bekletildiğini iddia etti.
Konumuz Filistin için toplanan yardım paralarının akıbetiyle ilgilidir. Çünkü ortada skandal olarak nitelendirilebilecek gelişmeler söz konusudur. Malumunuz olduğu üzere 2008 yılında İsrail Gazze'ye yönelik dökme kurşun saldırısı düzenlemiş. Bu saldırılarda çoğu kadın, yaşlı ve çocuk binin üzerinde masum Filistinli, Gazze'li hayatını kaybetmişti. Bu katliam sonrası AK Parti hükümeti tarafından milletimizin hassasiyetine uygun olarak Türkiye'de büyük bir yardım kampanyası başlatılmış. Kampanyanın amacı da Gazze'lilerin sıkıntılarını hafifletebilmek, yaralarını sarabilmek olarak duyurulmuştu. Maalesef hükümetin İsrail izin vermediği için toplanan paraları Gazze'ye gönderemediği anlaşılmıştır. Ayrıca toplanan paraların da Vakıfbank Finans Market Şubesi'nde faize yatırıldığı ortaya çıkmıştır.
Hasan Bitmez'in iddiaları bununla sınırlı değil. Bitmez bilgi edinme çerçevesinde Başbakanlıktan gelen cevaplarda da çelişki olduğunu söyledi.
Başbakanlık BİMER'e bilgi edinme kanunu çerçevesinde toplanan meblağların o gün itibariyle Gazze halkına ulaştırılıp ulaştırılmadığını, ulaştırıldıysa hangi yollarla ulaştırıldığını, ulaştırılmayan bir miktar var ise nerede ve nasıl değerlendirildiğini sorduğumuzda devlet ve hükümet ciddiyetine yakışmayan, tamamen soyut, yuvarlak, topu taça atan aşağıdaki cevap verilmiştir. Filistin yardım hesabında toplanan tutarlar Başbakanlık koordinesinde gerekli ihtiyaçların karşılanması amacıyla kullanılmaktadır. Hesaplarda bulunan tutarlar ihtiyaca binaen aynı şekilde Başbakanlık koordinesinde harcanacaktır denilmekteydi ikinci cevapta. Cevaplarda da görüldüğü gibi aynı konuda, aynı yere ve aynı muhtevayla sorulan sorulara verilen cevaplar birbirinden oldukça farklıdır.
Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısının soruları ise şöyle.
Şimdi milletimiz adına sormak istiyoruz. Bu farklılığın nedeni nedir? Soru aynı olmasına rağmen neden cevaplar birbirinden farklıdır?
Para miktarındaki ciddi farklılığın nedeni nedir? Bu devlet ciddiyetiyle bağdaşıyor mu? Yaklaşık 4 yıllık bir süre geçmesine rağmen niçin bu yardımlar başına neredeyse her gün bomba yağan Gazze halkına hala ulaştırılmadı? Paralar şu anda tam olarak nerede tutulmaktadır? Milletimizin büyük bir fedakarlık örneği göstererek sofrasındaki ekmekten kesip bağışladığı paralar hala bankada faizde midir? Yoksa başka yerlere mi dağıtılmıştır? Bu paralar faize yatırılıp bankada bekletilecekse neden toplanmıştır? Sayın Başbakan'ın Mavi Marmara'daki şartlarından biri de ambargonun kaldırılmasıydı. Ancak tamamen insani amaçlarla toplanan yardım paralarının bile hala gönderilememiş olması veya gönderilmemesi ambargonun tavizsiz bir şekilde devam ettiğini göstermektedir. Bu durumda İsrail'in özrü anlamını yitirmiş olmuyor mu? Ayrıca toplanan yardımların nakden Gazze hükümeti yetkililerine teslim edilmemesi, Gazze yönetimini El Fetih'le anlaşmaya mecbur kılmak için midir?
Hasan Bitmez konunun takipçisi olacaklarını ve kamuoyunu bilgilendireceklerini de belirtti.
Varlık barışıyla bazı kanun ve kanun hükmünde kararnamelerde değişiklik yapan torba kanun tasarısı Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edildi. Kanun bazı değişiklikler öngörüyor.
Torba kanun tasarısı Meclis Genel Kurulu'nda kabul edildi. Varlık barışının da içinde yer aldığı sosyal sigortalar ve genel sağlık sigortası kanunuyla bazı kanunlarda değişiklik yapan kanun tasarısı Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edilerek yasalaştı. Kanuna göre 18 yaşına kadar olan herkes genel sağlık sigortalısı sayılacak. Türkiye'de bir yıldan fazla ikamet izniyle yaşayan yabancı uyrukluların genel sağlık sigortalısı olmaları zorunluluktan çıkarılacak. Varlık Barışı Kanunu'na göre gerçek ve tüzel kişilerce 15 Nisan 2013 tarihi itibariyle sahip olunan ve yurt dışında bulunan para, altın, döviz, menkul kıymetler ve diğer sermaye piyasası araçlarıyla varlığı kanaat verici bir belgeyle ispat edilen taşınmazlar, 31 Temmuz 2013'e kadar Türk lirası cinsinden rayiç bedelle bankalara veya aracı kurumlara bildirilecek ya da vergi dairelerine beyan edilecek. Vergi dairelerine beyan edilen varlıklar değeri üzerinden %2 oranında vergilendirilecek.
Şırnak'ta büyük bir patlama gerçekleşti. Silopi ilçesinde yakıt tankerinin infilak etmesi sonucu bir kişi hayatını kaybederken iki kişi de yaralandı. Şırnak'ın Silopi ilçesinde benzin taşımada kullanılan tanker İpek Yolu Hizir mevkisinde kaynak yapıldığı sırada içinde birikmiş atıkların etkisiyle patladı. Patlamada kaynak ustası Hakim Gündüz olay yerinde hayatını kaybetti. Biri Suriye uyruklu iki kişi de yaralandı. Olay yerine polis ve itfaiye ekibi gönderildi. Yaralılar Silopi Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alındı. İtfaiye ekipleri patlayan tankeri söndürme çalışması başlattı. Olayla ilgili